Burası Paris'te e, Bobingy Müslüman Mezarlığı. Girişi bu şekilde. Buradan giriyoruz. Burada da e, yazıyor direkt. Bakın e, şurada Müslüman yazıyor. Evet, bu şekilde giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımız zaman hemen sağ tarafta parklar var. Sol tarafta da mezarlar var. Aslında şu sağ tarafta şurada da yine mezarlar var. Şurada da ee, Müslüman mezarlığı diye, Bobingy Müslüman Mezarlığı diye şöyle bakalım. Şurada yazıyor işte. Bakın. Şurada ee, yazıyor bu. Evet, onu da o şekilde ee, gördükten sonra şöyle az önce giriş şuradan girdik biz. Hemen girişten girişe doğru gidelim. Hemen girişten bakın böyle giriyoruz. Sol taraf bakın burası ikinci Abdülhamit'in oğullarından Ahmet Naiman'ın e, mezarı. Şurada yine ikinci Abdülhamit'in oğullarına, şimdi oralara gideceğiz. E, Abdullah Hayri Efendi'nin mezarı. İkisi de ikinci Abdülhamit Efendimizin e, padişahımız, halifemizin oğullarından. Hemen şöyle geliyoruz mezarlığa. Bakalım ne yazıyor burada. Ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde TİKA tarafından yaptırılmıştır. on yedi Ekim iki bin on sekiz diye yazıyor burada. Evet, bu şekilde mezar. Yani iki bin on sekizde burası e, bu mezarlık restorasyonu gerçekleştirildi. Evet. Sultan ikinci Abdülhamit Han Şehzadesi Ahmet Nurettin Efendi diye e, üstte Türkçe, aşağıda da Fransızca olarak yazıyor. Allah rahmet eylesin. Allah Teala mekanlarını cennet eylesin. Burası tamamen Müslümanlardan oluşan Cezayir, Fas vesaire ve ortalama bin dokuz yüz kırklı yıllarda, kırk ellili yıllarda vefat eden Müslümanlar burada ve hemen yaklaşık arada belki yirmi metre ancak var. Bakın şurası Ahmet Naiman'ın mezarı, e, Ahmet Nurettin Efendi'nin, pardon, Ahmet Nurettin Efendi'nin mezarı. E, burası da abisi e, Şehzade Abdurrahim Hayri Efendi'nin mezarı. İkisi de e, Sultan ikinci Abdülhamit'in e, oğulları, halifemiz ikinci Abdülhamit'in oğulları. Allah-u Teala hem onlara hem babalarına hem bütün ümmeti Muhammed'in vefat etmiş olanlarına rahmet eylesin. Bu şekilde Paris'te Bobingy Müslüman mezarlığındayız.
Evet, buradan e, selamlarımızı gönderiyoruz. Buradan bütün e, Müslümanların birlik beraberlik içerisinde e, olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bu şekillerde gurbet ellerde e, vefat eden ve buralarda e, defnedilen bu şehzadelerimizin e, gurbet ellere mecbur kalmaması için yeni şehzadelerimizin, yeni insanlarımızın, yeni Müslümanlarımızın gurbet ellere mecbur kalmaması için de Yüce Rabbimizden niyazımızı yapıyoruz. Mezarlık bu şekilde. Bobingy Müslüman Mezarlığı. Bu da yine baktığımız zaman ne diyor burada? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde TİKA tarafından yaptırılmıştır. on yedi Ekim iki bin on sekizde e, buradan Cumhurbaşkanımıza, e, devletimize teşekkürler ediyoruz. Böyle e, dünyanın en ücra köşelerinde dahi olsa insanlarımıza sahip çıkmaya çalışıyorlar. Allah-u Teala e, bütün dünyadaki vefat etmiş Müslümanlara rahmetiyle muamele eylesin.